Herkese merhaba. Biz evimizin starı olduk. Şimdi sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Evde vakit geçirmeye başladığınızdan beri yeni kazandığınız veya yapmaktan hoşlandığınızı keşfettiğiniz bir hobi var mı? Var. Örgü örmek. Ben örgü örmeye başladım. Hem benim için çok dinlendirici oldu hem de böyle rengarenk yünlerden falan böyle ortaya bir ürün çıkartıyor olmak çok hoşuma gitti. Size de tavsiye ediyorum. <laughs> İkinci sorumuz. Bugünler geride kaldığında yapacağınız ilk şey ne olurdu? Sevdiklerime sarılmak. Arkadaşlarımı, ailemi, küçük kuzenlerimi çok özledim. Böyle bu süreç bitince hemen gidip onlara sarılmak istiyorum. Takipçilerinize evdeki günlük rutininize renk katmak için tavsiye edebileceğiniz küçük ipuçları var mı? Aslında günlük rutine renk katmak için sayılıyor mu? Aslında sayılıyor. Hem de bizim ailece edindiğimiz yeni bir rutin bu. Şöyle biz her akşam akşam kahvelerimizi aile dostlarımızla beraber görüntülü konuşurken içiyoruz. Böyle artık herkes alıştı, her akşam aynı saatte kahvesini eline alıp telefonun karşısında hazır bekliyor. Yani eskisi gibi yan yana olamayacağımız bugünlerde aslında bize bayağı iyi geldi yani. Tabii ki böyle yan yana olmak, birlikte olmak gibisi yok ama elimizden bu geliyor şu anda. Bence işe yarıyor. Evde yemek yaparken yeni tatlar keşfettiniz mi? Tadını yeni keşfettiğiniz ve sevdiğiniz bu yemekleri bizimle paylaşır mısınız? Evde yemekleri annem yapıyor. <laughs> O yüzden. Ama benim yeni keşfettiğim bir tat var tabii ki bu süreçte. Kefir arkadaşlar. Ben daha önceden böyle yoğun iş temposu sebebiyle tabii ki çok fazla böyle sağlıklı besleneyim, iyi besleneyim falan maalesef ki bunlara çok fazla dikkat edebilen biri olamadım hiçbir zaman. Hazır bu süreçte de böyle vaktim varken normalde tüketmeye çalıştığım böyle sağlıklı besinleri evde nasıl yapabilirim diye. Aslında normalde pek de kefiri böyle çok bayılarak tüketmiyordum ama evde yapınca aşırı lezzetli oldu. Çok da böyle keyifli bir içimi var. Bunu sizle paylaşabilirim. Nasıl yapıyoruz kefiri? Kefir yapmak için iki tane malzemeye ihtiyacınız var. Bunlardan bir tanesi günlük süt, bir tanesi kefir mayası. Kefir mayasını marketlerden temin edebilirsiniz ya da çevrenizde daha önceden kefir yapmış ve mayasını yaşatmış birisi varsa ondan maya alabilirsiniz. Biz anneannemin yıllardır çoğalttığı, ürettiği mayayı kullanıyoruz kefir için.
Ne yapıyoruz? Oda sıcaklığında beklemiş günlük sütün içine kefir mayalarımızı atıyoruz. Şişenin ağzını bir peçeteyle kapatıyoruz. 2 gün kadar sanırım, böyle 1-2 gün kadar oda sıcaklığında, mümkünse de loş bir ortamda bekliyoruz. Daha sonra istediğimiz kıvama geldiğinde metal olmayan, kesinlikle burası çok önemli, metal olmayan bir süzgeçle süzüyoruz. Çıkan mayaları soğuk süt içine bir kaba koyup dolapta bekletmemiz gerekiyor yaşaması için. Kefiri de yine cam bir şişeye koyup buzdolabında saklıyoruz. Buzdolabında saklamazsanız ekşir. Burası çok önemli. Geçmişte yapmayı çok özlediğiniz bir aktivite var mı? Var arkadaşlar. Böyle ailemle, dostlarımla böyle upuzun, kalabalık ve bol sohbetli o yemek sofraları vardır ya, o sofralardan birine oturmayı çok özledim. Umarım bu süreç geçince hemen böyle bir organizasyon yapacağım sanırım. Kendimizi korumamız gereken bu dönemlerde kişisel hijyen açısından bize birkaç ipucu verebilir misiniz? Tabii ki. Güne her sabah duşla başlamak çok önemli. Aynı zamanda bol bol sık aralıklarla ellerimizi de 20 saniye yıkamamız gerekiyor biliyorsunuz. Bunun dışında ben her sabah böyle bir evin bütün camlarını açıp evi havalandırıyorum. Böyle bir gün ışığı girmesini sağlıyorum eve. Ama böyle çok zaruri, mutlaka dışarı çıkmamız gereken durumlarda işte eczanedir, markettir vesaire. Dışarıdan gelince mutlaka ayakkabılarımın tabanlarını dezenfekte edip onları balkona bırakıyorum havalandırmaya. Hemen dışarıda giydiğim kıyafetleri makineye atıyorum yıkamaya. Tabii çıkarken de maske ve eldiven kullanmayı unutmuyoruz. Hareketten uzaklaştığımız bu zamanda bize evde yapılabilecek basit egzersiz hareketleri gösterebilir misiniz? Gösterebilirim. Bunun için başka bir video çekmem gerekiyor. Evcimen bir insan mısınız? Evde kalmak sizi zaman zaman zorluyor mu? Evet, evcimen bir insanım. Aslında ben evde olmayı, evde vakit geçirmeyi çok çok seviyorum. Ama böyle kalabalık da bir ailede büyüdüğüm için ben evin kalabalık olmasını, böyle ses olmasını, cıvıl cıvıl olmasını çok seviyorum. Hem de çok alışkınım ama bu süreçte herkes kendi evinde kaldığı için <laughs> tabii ki bizim evimiz birazcık sessiz oldu. O yüzden bu açıdan birazcık zorlanıyorum. Evin içinde sevdiklerim de olunca güzel evde olmak.
Gün içinde kendinizi meşgul ettiğiniz en büyük uğraşınız nedir? Ben arkadaşlar yabancı dil öğrenmeyi çok seviyorum. Böyle farklı diller öğrenmek, farklı kültürleri tanımak çok hoşuma gidiyor. Bu süreçte de İspanyolca ve Arapça dersleri almaya başladım. Günümün çok büyük bir çoğunluğu aslında bu dilleri çalışarak ve ödevlerimi yaparak <laughs> geçiyor. Böyle. Evde kaldığımız bu günlerde kendinizi hobi için dizayn ettiğiniz bir yer vesaire var mı? Spor yapmak için kendime ayırdığım bir köşe var çalışma odasında. Spor videosunda gösteririm. <laughs> Bakalım, şimdilik sorularımız bu kadar. Çok teşekkür ediyorum herkese. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.